Biz bunu.
O zaman biz de hemen ıslak kekimizi, yoğun ıslak kekimizi hazırlayalım efendim. Çünkü gerçekten e, çok lezzetli bir
Şey vereyim mi?
Nermin bunu yaparken sıvıyı koyacaksınız ya, bunu final.
tarif ve pişmesi uzun sürüyor. E, yoğun ıslak kek için gerekli malzemeleri sayıyorum.
Tamam. Bunu o zaman ben önüme alayım şunu.
dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su
Aa, gerçekten güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Eline sağlık.
bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı un kullanacağım efendim. Sosu için bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı kakao ve bir su bardağı da toz şekerimiz olacak.
Ha, ben burada mı yapayım şeyi?
Bu karışımı biliyorsunuz genelde yumurtalı karışımdan alıp üzerine koyuyorlar ama ben öyle sevmediğim için yumurtasız bir karışım yapacağım.
Hmm.
Islak keklerde genelde yumurtalı karışım kullanılıyor.
Evet.
Bu da benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası, kokuyor.
Kokuyor.
O yüzden biz bugün böyle yapacağız.
Evet, evet.
Güzel kendimiz sonrasında bir sos hazırlayacağız. dört adet yumurta. Şöyle hemen kıralım. İsmail Bey'e de çırptıralım.
Evet.
Hadi bakalım.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda kek kek
Yumurta çırpacaksın.
Çırparım çünkü
yap kek yapmadım da demezsiniz artık. Ben burada
Evet.
evet.
beyleri görünce direkt
Hadi bakalım.
Evet.
ona veriyorum şeker ve yumurtayı.
Ama
Güzelce çırpıyorsun.
Siz böyle güzel bir çırpın, ben
şimdi
Hızlı hızlı.
elimi yıkayıp geliyorum.
Hızlı hızlı sarılarını patlat.
Nermin Hanım, Balıkesir'in tatlısını konuşmadık. Balıkesir'in yöresel tatlısı herkes çok iyi bilir. Höşmerim.
İsmail Beyciğim böyle birazcık e, küpür küp, tabii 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 bir
Hızlı mı?
Tabii tabii hızlı hızlı.
mikser edasıyla.
İşte höşmerim de böyle oluyor. Taze peynir, irmik.
<laughs> Biliyorum.
Onun için çok dede mesleği benim.
Evet yapmıştık. Evet köpürtüyoruz efendim İsmail Bey'in. Ee, eğer kek güzel kabarmazsa tek sorumlusu İsmail Bey'dir.
Evet.
<laughs> Buradan söylüyorum efendim. Biz, değil mi Esra Hanımcığım?
Doğru, doğru.
Rahmetli dayım hep bana böyle
Kesinlikle doğru.
Şöyle birazcık ileri kayalım.
yaptırırdı. Şöyle mi?
Hah, ben de böyle geleyim.
Tamam. Evet.
İsmail Bey güzelce yumurta ve şekeri çırpıyor.
Evet.
Evet. Kabarma, bu en önemli özellik yumurta ve şekerin güzel
Aman mahcup ol.
İsmail'cim gayet güzel çırpıyormuşsun sen meğerse.
çırpılması.
Aa tabii.
Evet evet. Bir mikser
Evet.
E sen
edasıyla
Evet.
mutfağa beni almazsan işte böyle televizyon
Al, evet ben hata yapmışım.
cevherleri göremezsin.
programlarında evet.
Evet, baksana.
Neyse burada bir ilk efendim e, İsmail Bey'in mutfakla gayet haşır neşir olduğunu ortaya çıkarıyoruz.
Meğersem varmış.
Acaba benim işime geldi?
<laughs> Bu biraz senin işine gelmeyecek
Bence de.
Evet.
efendim.
Bekarken güzel yemek yap.
Tamam gayet iyi şu an.
Evet.
Çırpmaya devam ediyoruz İsmail Beyciğim. Öyle kolay kurtulamazsınız.
Evet.
Burada dursun.
Evet.
Ee, şöyle devam ediyoruz. Artık böyle güzel, gelişi güzel çırpmaya devam edebilirsiniz.
Evet.
Bir e, süzgeç isteyeceğim Serpil'cimden. Evet sütümü ilave ediyorum. Bakın efendim İsmail Bey çırpıyor.
Aman.
Kek güzel olmazsa vallahi billahi tek sorumlusu İsmail Bey.
Bu benden kaynaklanacak yani.
Bir süzgeç. O kopanı alabilirim. Sıkıntı yok. Olsun onu alayım. Güzelce e, büyük olanı alayım o zaman.
Evet.
Güzelce çırpalım.
Tek taraflı.
Ha yoksa tamam kalsın, o süzmez ıslak makinede. Şöyle artık yavaş yavaş unumuzu veriyoruz.
Evet.
Elemiştiniz bunu değil mi?
Evet, elenmiş un, elenmiş kakao ve bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu.
Evet.
Unu yavaş yavaş vermeye devam ediyoruz. İsmail Bey, e, güzel takımını böyle çikolata sosu yapmazsak iyidir inşallah.
Evet. Olsun artık, ne yapalım?
Artık ne yapalım, Nermin'in Enfes Mutfağı için değer.
Evet.
Değil mi?
Değmez mi?
Hatıra kalır.
<laughs> Ben ben alayım artık ya, yazık yazık.
Evet.
Ben şey soracağım size, sizin ee, çok güzel bir radyo programınız var.
Evet. T R T Name frekansında e, T R T İstanbul Radyomuzdan yayın yapan, tabii Türkiye'nin birçok yerinden yayın yapıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben İstanbul e, Radyomuzda Perşembe günleri saat on altıda Sanatın İncileri diye sanatında incileşmiş, sanatın her derin, e, sanatın her e, kategorisinde üstadları, e, değerleri ağırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
E, dolayısıyla radyoculuk da benim hayatımda yaklaşık bir yıl olacak yakında.
Ben evet. Çarpı.
E, çok keyifli. Tabii uzun yıllar ben televizyon programı yaptım ama e, radyoculuk ayrı bir keyif.
Hı hı.
Gerçekten e, çünkü insanlar sadece sesinize odaklanıyor ve konuştuğunuz her kelime, her cümle e, ciddi manada değer görüyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla ciddi bir hazırlık gerektiriyor. E, şimdi deseler ki ekran mı radyo mu, ben radyoculuğu tercih ederim. Çünkü e, radyoculuk gerçekten insanlara çok e, ciddi anlamda ulaşan, e, insanların pür dikkat e, kendini verdiği bir mecra.
Kek kalıbımızı alalım. Başka bir şey değil mi? Hı hı.
Tabii T R T Name klasik Türk musikisinin çok değerli eserlerini, üstadlarının da konuk aldığı birçok program var.
Hı hı. Ne güzel.
Sanatın İncileri her perşembe artık T R T Name'de sizi de konuk edeceğiz.
Dinleyeceğiz. Ben keyifle geleceğim efendim. Ben çok severim zaten.
Evet, evet, evet.
Peki bir şey soracağım ben. Kayınvalideyle aramız nasıl?
Çok iyi.
Nasıldır kayınvalidemiz, iyi midir?
Çok temiz kalpli birisidir. Çok severim.
Böyle, e, böyle bir kek kalıbımız var efendim. Bakın burada çok güzel dilim dilim bir brownie kek elde edeceğiz.
Evet, çok enteresan bir kek kalıbı.
E, alt zemini bu şekildedir. Bu orta kısmı çukur kalacak. Çukur kalan kısma da çilek ve Hindistan ceviziyle muhteşem bir e, sunum yapacağız.
O süpermiş. Derya'ya bundan alın.
Hı.
Benim kız kardeşim çok meraklıdır da mutfağa.
Evet.
Yumurtayı ve şekeri İsmail Bey çırptı. Kek güzel kabarmazsa İsmail Bey'in suçu. Bakın efendim, altını çiziyorum.
Kesin.
<laughs> Kesin. Serpil'cim bir spatula mı? Ya da şöyle sıyırırım. Tamam, gel sen kabımı al canım. Hı. İyice sıyırıyorum efendim.
Ve
Bakın içinde hiçbir şey ziyan etmiyoruz. En büyük nimet. Ben hallettim ya, kirletmeyelim hiç.
ben güzel bir şarkı okuyayım da onun üzerine dua gibi e, şeyimizi, e, müziğin bereketiyle kekimiz de kabarsın şarkıyla.
Al Serpil'cim. Şunu da vereyim mi tatlım? Kabarsın, hadi yapalım ya.
Hatice annenin en sevdiği.
Evet, şu brownie'mizin de sosunu verelim ki çeksin.
Evet.
Efendim kalıptan çevirip de e, şey yapabilirsiniz ama ben böyle kalıptayken şöyle görüyorsunuz değil mi? Hı.
Yesin diye değil mi?
Evet, şöyle bakın. Of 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 of. Sese bakın nasıl kaynıyor. Bakın bakın efendim.
Of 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 fena.
İsmail Bey'in brownie'si.
Yani
Kaçın.
Woo!
Bakar mısınız nasıl?
Vay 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 vay.
O kadar sıcak ki.
Evet, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda içi dışı bir efsane bir brownie efendim.
Ama
Hem de hem de tam kıvamında.
Evet.
İsmail Bey'in elinden.
çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Bizim için mutfağa girdiniz. Hemen bu çekecek şimdi. İyi oldu verdiğimiz. Kendini de kabarttı. Şöyle yapalım. Her yeri ıslansın.
Hakikaten muazzam. Tam resimlik oldu.
Çok çok muazzam. Şimdi bir de ters çevireceğiz bunu biz.
Evet.
İnşallah ters çevirince görüntü şahane olacak diye umut ediyoruz.
Bu da tamam gibi gibidir. Daha aç.
Şu tarafa.
Bana.
Ben yardım edeyim, ben yardım edeceğim.
Yok gelmeyin, kirlenebilir üstünüz, Allah vermesin. Hadi
Ve hep beraber.
Evet İsmail'cim sıçrar
hep birlikte bir bana.
Bir, iki, üç.
sıçrar.
İki, üç. Ay ay ay.
Tamam tamam.
Ay. Altta kaldı.
Tamam. Evet, başarıyla.
Ya bak İsmail.
Evet.
Yani buraya da bir elimiz değsin.
Değil mi?
Evet evet.
Yani sen baştan sona şey yaptın.
Çok, çok iyi. Al Tomatos'a bastı şu şey çamaşır suyuna.
Ne yapayım olsun.
Gayet güzel.
<laughs> Ay, tamam
Altta kaldı.
Herkes bir gülüm aldı.
Serpil. Kap götür yavrum hadi.
Arkadaşlar şunları çekelim, benim bir kekimi şöyle görsünler.
Evet şu an İsmail Bey'in hünerlerini
İsmail bakan bayağı
Hayatım senin.
sergiliyoruz.
heyecanlandı.
Evet.
Ay çok iyiydi ya.
Yaz kalıp da çok iyi ya, kalıba da bayıldım.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Bakalım çıkacak.
Derya'cığım senden bu kalıbı istiyorum.
Ben bir gün burada
Evet, değil mi Derya'mıza?
Ay.
Evet.
Bir tane şey versene, siliverelim bez.
Nermin önce kaldır da.
Dur şimdi kaldıracağım, heyecan, heyecan.
Bak işte ne, ne kadar titiz görüyor musun?
Az sonra. Tabii tabii. Bu parmak
Evet, evet.
Parmak izleri.
izleri ben görmeyeceğim.
Evet.
İyi ki buna koyduk ama demek ki ondan şıkır şıkır akacaktı.
Çok güzel olacak.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Olmaz mı ya?
Mis gibi.
Ee, Rabbi yesir ve tuasır, Rabbi tamim bil hayır.
Rabbi temim bil hayır.
Bir bıçakla versene bana. Bu şimdi çok ağır bir sıcak sıcak aşkım.
Çok sıcak mı?
Oo, evet.
Şöyle ben yine aranıza gireyim.
İsmail'e bak, boşaltmayı da biliyor.
Sen bana bir bıçak ver, ben buradan tek kaldırırım. Tabii tabii İsmail Bey hareketler feci öğrenmiş.
Tamam yani evde hiç bunların biri yok.
Tamam artık bundan sonra.
Olmaz mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Vay vay.
Oo, alkış gelsin efendim.
Oo! Süper.
Yandın yandın.
Resmen bir tablo oldu.
Tut.
Gittim kaç.
Evet.
Tam, resmen bir tablo.
<laughs> Evet.
Vallahi süper.
Kendim yaptım diye demiyorum diyorsunuz.
Yo, ben sadece karıştırdım yani. Siz yaptınız da.
Harikasınız. Yok siz yaptınız bence. Gerçekten bu sizin başarınız efendim. Şöyle yapalım hatta.
Yanında da şu iyi olur.
Çok güzel gözüküyoruz.
Vallahi süper gözükmüş.
Şıkır şıkır. Ee, Serpil'cimden ne istiyorum? Bir zikzaklı bıçak.
Benim yardımcı olacağım bir şey var mı?
Şu an şöyle içini dolduruyoruz. Şu çileklerimizi böyle yaprak gibi doğrayalım mı
Esra'cığım buyur sen.
Ben mi doğrayayım?
Esra'cığım? Şöyle yaprak yaprak Serpil.
Tamam.
Dörde mi bölelim?
Yok yaprak yapalım.
Şöyle herhalde demek istiyor.
Yapmak ister misiniz?
Aman yarabbim.
Yok sağ ol. <laughs> Bilmediğim konulara girmeyeyim.
Döktüm artık. Görüntü <laughs> kötü gözükecek yoksa. Şey yani tadı lezzetli. Tadı lezzetli.
Nur, Nursel Hanım diyor ki benim iftar menüm belli oldu diye yazmış.
Aa tamam, seve seve.
Çıkartırım ben onu sizin için.
İyi, seve seve.
Evet.
Evet efendim, brownie'miz de hazır. İsmail Bey'in elinden. Ama İsmail Bey çok güzel çırpmışsınız. Ben evde yapmıştım, bu kadar güzel olmamıştı. İtiraf ediyorum.
Estağfurullah olur mu? Muhakkak güzeldir.
İtiraf ediyorum efendim. İtiraf ediyorum.
Of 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 of. Bakar mısınız? Tablo gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.